Gebelik eğitimi aynı zamanda doğumun kadının doğal gücüyle yapabileceği bir eylem ve bize verilen bir armağan olduğunu öğretiyor. Farkındalık olmadığında bebeğimi doktor doğurtur yaklaşımıyla doktorlar da baskı altında kalabiliyor zaman zaman. Bir diğer çok önemli konu ise ebelerin görev ve yetkilerinin genişletilmesi oldu. Çünkü ben her iki doğumumda <laughs> doktorumla birlikte ebeyle yol aldım. Yani tıbbi açıdan bir sorun olmadıkça biliyordum ki benim işim ebeyle. Doktorum herhangi bir tıbbi gereksinim olursa müdahale etmek için üzere bekledi. <laughs> Annelik yolculuğumda şöyle hissediyordum. Ben maça hazırlanan bir sporcuyum ve ebem benim spor koçum. Böylelikle her gebeye ebe uygulamasının başlatılacağı konusu beni çok heyecanlandırdı. Her gebeye ebe uygulamasını, çok özür dilerim. Ayrıca sezaryana yönelik denetim ve takiplerin yapılacağını görmek beni çok mutlu etti. Biz kadınlar çok güçlü varlıklarız. Bu gücümüzün farkında olmamız çok önemli. Doğum sürecinin doğal bir süreç olduğunu, tüm anne adaylarına anlatılmasını ve bu konuda farkındalık sağlamasını çok önemsiyorum. Doğal doğum saati ve günü doğal olduğu için belirsizdir. Yani biz bebeğimizi beklerken şu gün şu saatte geliyor diyemeyiz. Bu da doğal süreci beklemek yerine günü ve saati belirli olduğu için sezaryen uygulamalarını seçmek ve çare haline getirmek, annenin ve bebeğin yaşayabileceği doğal doğum şansını yok etmektedir. Doğumun tarafları olan anne adaylarıyla tıp camiası bileşenlerinin doğum doğal akışına bırakılması için el birliğiyle yapmaları ve bunu öncelikli bir görev olarak düşünmeleri en büyük dileğimiz olmalıdır.
Bir bebekle birlikte sevginin, gücün, güvenin hayat bulduğu doğum esnasında yaşananlar annenin ve bebeğin üzerinde bir ömür etkisi kalacak derin izler bırakır.
Bu yüzden bu özel zamanın mümkün olduğunca fıtrata ve doğala uygun bir şekilde gelişmesi hayati bir önem taşır. Doğal doğumun başrolünde yer alan anne adayı, yeni bir ruhun dünyaya gelişini ve vücudunun mucizevi değişimini tüm boyutlarıyla deneyimleyebilir. Hormonların sağlıklı bir şekilde salgılandığı doğal doğum sürecinde anne hızlı bir şekilde toparlanır, bebeğini kucağına alır ve emzirerek ömrün sonuna kadar devam edecek güçlü bir güven ve sevgi bağının temelini atar. Doğal doğumun bebeğin üzerindeki olumlu etkileri ise saymakla bitmez. Doğum kanalında karşılaştığı faydalı bakteriler sayesinde güçlü bir bağışıklık sistemi geliştiren bebek, bu mucizevi yolculukta akciğer gelişimini de sağlıklı bir şekilde tamamlar. Araştırmalar, beyin gelişiminde bellek, öğrenme, farkındalık gibi davranışları düzenleyen protein salgılarının doğal doğumda daha fazla üretildiğini ortaya koyuyor. Normal doğumun bütün bu faydalarına rağmen ne yazık ki günümüz dünyasında kadınlar bu eşsiz tecrübeyi olması gereken doğal haliyle maalesef yaşayamıyorlar. Modern zamanın konformist ve maddeci yaklaşımları nedeniyle dünyanın en kadim tecrübesi tıbbi bir operasyona indirgeniyor. Sezaryen büyük bedelleri olan cerrahi bir operasyon yerine pratik, hızlı ve ağrısız bir doğum seçeneği olarak tanıtılıyor. Şunun altını çizmeliyim ki, tıbbi gerekçelerle doğru zamanda yapıldığında sezaryenin hayat kurtarıcı özelliği çok önemlidir. Ancak maalesef Dünya Sağlık Örgütü'nce açıklanan %15'lik makul sezaryen sınırının ülkemizde ciddi manada aşıldığını görüyoruz. Bugün Türkiye'de dünyaya gelen iki çocuktan birisi sezaryen ile doğuyor. Tekrar ediyorum, iki çocuktan birisi. Oysa hızlı ve kolay bir yöntem olarak sunulan sezaryenin anne ve bebek üzerinde kısa ve uzun vadeli hasarlar bıraktığı bilimsel olarak da biliniyor. Sezaryen ile doğan bebeklerde astım, obezite gibi kronik hastalıklara yatkınlık görülürken, doğum esnasında edineceği faydalı bakterilerden mahrum kalan bebeğin bağışıklık sistemi yeterince gelişemiyor.
Doğal sürecini tamamlamadan müdahaleyle doğurulan bebekler adeta dalından erken koparılan bir meyve gibi hayata yenik ve geriden başlıyor. Öte yandan hormonal dengesi bozulan anne adayı normal doğum yapan bir kadına göre çok daha zorlu bir doğum ve annelik süreci geçirmek zorunda kalıyor. Doğum ile ilgili şu temel gerçeği yeniden hatırlamamız gerekiyor. Kadın bedeninin tamamen içgüdüsel ve adeta programlanmış bir şekilde fıtri yürüttüğü doğum tecrübesinin dışarıdan kontrol edilmesi mümkün değildir. Doğumun süresi ne zaman ve nasıl gerçekleşeceği fizyolojik ve psikolojik birçok faktöre bağlıdır. Aynı annenin yaşadığı doğum tecrübeleri bile birbirinin aynısı değildir. Dolayısıyla her doğum kendine hastır, eşsizdir ve özeldir. Bu ilahi yaratılış süreci karşısında bizden beklenen ise bedenin kendi işlevini doğal akışında ve rahatça yerine getirebileceği uygun ortamı hazırlamaktır. Anne adayı için bu uygun ortam, hareket özgürlüğünün bulunması, ihtiyacı olan zamana ve mahremiyete duyarlı davranılması, duygusal ve fiziksel destek sunulması anlamına gelir. Bu ideal çevrenin oluşturulması için ebelerimizin kıymetli rehberliği, hekim ve hemşirelerimizin işbirliği, hastanelerimizde kadınların ihtiyaçlarına uygun donatılmış doğumhanelerin tesisi çok önemli. İnanıyorum ki doktoruna, ebesine güvenen kadınlar, korku aşılayan hikayelere veya çevresinden gelen yanlış yönlendirmelere teslim olmayacak ve doğum serüvenini doğal yöntemlerle tamamlayabilecektir. Kıymetli misafirler, bugün dünyada anne ve bebek dostu, modern teknolojileri kapsayan daha insani, doğal doğum yaklaşımlarına ihtiyacımız var. Sağlık Bakanlığımız 2008 yılından bu yana normal doğumu teşvik amacıyla hayata geçirdiği kıymetli projeler ile ülkemizi de tehdit eden bu küresel soruna çözüm alternatifleri geliştiriyor.
Bugüne dek bakanlığımız ile gebe okullarının açılması, doğum mahremiyeti sağlayan Anne Dostu Hastaneler Projesi'nin ve suda doğum ünitelerinin yaygınlaştırılması, öte yandan anne sütünün teşvik edilmesi gibi pek çok çalışmaya imza attık. Bugün bu çabaların bugün ilan edilen normal doğum eylem planı kapsamında sistemli bir şekilde yaygınlaştırılacağını görmek memnuniyet verici. Bunlara ek olarak normal doğumu kolaylaştıracak doğal destek yöntemlerinin güçlendirilmesini de ayrıca önemsiyorum. <clears throat> Nefes egzersizleri, akupunktur, hidroterapi gibi doğal doğumu kolaylaştıran etkili yöntemler olduğunu tüm anne adaylarımız bilmeli. Diğer yandan müdahalesiz doğum karnesi iyi olan hastaneler ve hekimler ödüllendirilmeli, tanıtımını bizzat yaptığım İlk Adım Ebe Gebe Okulu gibi yerel iyi uygulamalar teşvik edilmelidir. Konya'da başlatılan bu proje neticesinde %50 sezaryen oranı verilen eğitim ile %33'lere kadar düşürülmüş durumda. Bilinçlendirme ve farkındalığı arttırmaya yönelik faaliyetlerin etkisini bu örnekte çok net görebiliyoruz. Bu noktada medya ve akademi dünyamıza büyük sorumluluklar düşüyor. Toplumumuzun sizlerin rehberliğine ve desteğine çok ihtiyacı var. Burada aramızda bulunan rektörlerimizi ve başhekimlerimizi duyarlılıklarından ötürü tebrik ediyor. Bilim insanlarımız ile hastanelerimiz arasında normal doğum alanındaki işbirliğini arttıracak girişimlerin yaygınlaşmasını temenni ediyorum. Ayrıca doğal doğum konusunda toplumsal bilincin gelişmesi için medyayı çok önemli bir araç olarak görmeliyiz. Kadınlarımızın annelik sürecinde cesaretini kıran, korku salan yayınlar yerine doğal doğumun bilimsel faydalarını ortaya koyan teşvik edici kampanyaların medyada daha fazla yer almasını diliyorum. Bu noktada belki de en etkili teşvik yöntemi doğal doğum yapan annelerin tecrübe paylaşımlarıdır. Kendisinden önce bu yolları başarıyla geçmiş kadınların gerçek hikayeleri yeni anne adaylarının en güçlü ilham kaynağı olacaktır.
Bu çerçevede bugün anlamlı mesajıyla doğal doğum kampanyamıza destek veren sevgili Azra Akın'a sunduğu örneklik dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. Tüm bu kıymetli girişimler ancak kadınlarımızın içine işlenmiş gizli kodları normal doğum deneyimi ile benimsemesi ve sahiplenmesiyle anlam kazanabilir. Bu yüzden bütün anne adaylarımızı fıtratlarındaki bu mucizeyi, başka tecrübeyle edinilmeyecek bu eşsiz bilgeliği kucaklamaya davet ediyorum.
Muhyi esması ve bu esma Sayın Doktor Sıtkı Sönmez ve uzman Doktor Hasan Ekmen şu anda Hatay adına bu plaketi alıyorlar. Çok teşekkür ediyoruz. Ekibimiz kalabalık. Son olarak Sancaktepe Şehit Profesör Doktor İlhal olan normal doğum dediğimiz, normal doğumu teşvik ettiğimiz 1-7 Ekim tarihleri arasında normal doğum haftası etkinlikleri yapılıyor. Bu elbette çok önemli. Bugün programda konuşma yapan hemen herkes, buradaki kıymetli misafirlerimizin, sahnedeki değerli ekibimizin çabalarıyla, saygıdeğer hanımefendinin çabasıyla ve kuşkusuz Sağlık Bakanımızın çabalarıyla.